Aa, durun! Aa, aa, bu sadece onu kızdıracaktır. Yani izleyin ve öğrenin.
Nasıl istersen. Devam et. <laughs> Mideniz hassas değildir umarım. Ejderhanın çocuğu yediğini görmek üzeresiniz. <laughs>
Ah, ben de ben de seni özledim. Sonra hasret gideririz. Ama şimdi beni takip et. Sen beni yenemezsin. Seni pis ejderha. Ben Ejderha Fatih'im.
Hey, ejderhaya ne yapıyorsun öyle sen?
Bu arada aslında Ejderha Fatihi değil. Ejderha eğitmeni. Şimdi.
Aa! Torun yıldırımı aşkına. Gerçekten Ejderha Fatih'iymiş. Ateş! İşte geliyor!
Dikkat et!
Daha ne bekliyorsun?
Tamam.
İndirsene şunu.
Nişan al!
Hadi!
Şimdi yakaladık onu. Ateş!
Kanatlarına nişan alın.
Ya sen neden bu kadar geciktin?
Niye? Özledin mi yoksa?
Hıçkıdık! Daha yakına gitmeliyiz.
Mancınıklarına nişan alın. Silahlarını indirirsek ejderhalar gemiyi halleder. Ateş!
Kıyıya çekilin!
Şimdi bizim fırsatımız. Hadi!
Ejderhayı yere indir! Ateş!
Aa! Aa! Aa!
Astrid!
Ah! Hıçkıdık! Ah! Ah!
Gemiye hoş geldin Astrid.
Ah!
Bu sefer ıskalamayın.
Dikkat et! Oklar! Ateşi kesin! Astrid elinde! Ne yapıyorsun?
Ateş dediğini duydum.
Ateşi kesin dedim.
Bak işte yine söyledin.
Hayır! O haklı.
Teşekkür ederim.
Tekrar ateşe hıçkıdık hepiniz.
Çocuklar! Suya ateş edin!